Merhaba sevgili kanalımın takipçileri, Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in yılbaşı öncesi düzenlediği parti, yağmur yüzünden erken sona erdi. Tüm detaylar raporumda. Habere başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 2026'nın son günleri yaklaşırken magazin dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, yakın arkadaşları için düzenledikleri muhteşem yılbaşı partisiyle manşetlere çıktı. Boğaz manzaralı lüks bir mekanda düzenlenen bu özel etkinlik konuklara rüya gibi bir gece vaat ediyordu, ancak beklenmedik olaylar tüm planları alt üst etti. Göz kamaştırıcı bir şekilde dekore edilmiş salon, yılbaşı temalı süslemeler, özel bir DJ performansı ve ünlü isimlerin katılımıyla başlayan parti, gece yarısından önce erken sona erdi. Söylentilere göre, bu ani sonun sebebi Yağmur Yüksel'di. Partinin ilk saatlerinde her şey normal görünüyordu. Barış Baktaş konukları her zamanki rahat tavrıyla karşılarken, Yağmur Yüksel zarif elbisesi ve canlı enerjisiyle herkesi büyüledi. Çift, her konukla ayrı ayrı ilgilendi. Sayısız fotoğraf çektirdi ve sosyal medyada paylaşılacak canlı anlar yarattı. Ancak akşam ilerledikçe Yağmur'un ifadesindeki değişiklik izleyenlerin dikkatinden kaçmadı. Gecenin başındaki neşeli ve gülümseyen tavrı yerini daha mesafeli ve gergin bir duruşa bıraktı ve bu da perde arkasında bazı sorulara yol açtı. Söylentilere göre Yağmur Yüksel, partideki bazı kişilerin varlığından rahatsız oldu ve ortam kontrolden çıkmaya başladı. Etkinliğin başlangıçtaki dostane buluşma planından saparak kalabalıklaşması ve basına bilgi sızdırma olasılığı Yağmur'u endişelendirdi. Özellikle öğleden sonra geç saatlerde davetsiz misafirlerin mekana girmeye çalıştığına dair söylentiler Yüksel'in tepkisini daha da artırdı. Söylentilere göre Yağmur, Barış Baktaş ile kısa ama ciddi bir görüşme yapmış ve ona "Böyle devam edemem" demişti. Ve